Cenab-ı Allah hepimize gerçekten dolu dolu Kur'an ve ibadetle geçecek hac ve ömre nasip etsin hepimize. Cenab-ı Allah nasibimizi kesmesin. Yani hepiniz dualarımızdaydınız. Seydamızın dualarındaydınız. Kuddise sirruhu. Her akşam, her gece iftar vakti sizlere, bizlere, hepimize o iftar anında, o oruç ağızla, Ravza-i Mutahhara'da, ala sakin afsatüselam, saatlerce Kur'an okumuş olduktan sonra o duaların hepsinin içinde vardı. Her gece hepimiz, hepiniz o dualardaydık. Her iftar vakti o duadan nasibiniz vardı. Hepinizin vardı. Buradaki kardeşlerimiz, sizlere de söylüyorum. Defalarca ben Seyda'ya bahsettim. Dedim ki böyle sohbet ediyoruz. Sohbetlerimizi de internette. Dedim haddimiz olmayarak yayınlıyoruz efendim filan dedim. Dedi niyet Allah içinse devam edin. Niyet Allah için olduktan sonra, niyetiniz Allah rızası için olduğu müddetçe elinizden gelen her türlü hizmeti yapın. Yani Uhud'a gittiğimizde de öyle. Mesela Uhud'da Hazreti Hamza ve Uhud şehitlerini ziyaret ettiğimizde radıyallahu teala anh, ki Uhud'daki dua çok önemlidir. Yani Seydamız Kaddesallahu aziz çok uzun bir şekilde dua ediyor. Orada çok, Uhud'da çok ilginçtir. Uhud'da ayakta durur öyle Hazreti Hamza'nın huzurunda, Uhud şehitlerinin huzurunda çok uzun, bizler yoruluruz yani o kadar ayakta duramayız, gider bir şekilde bir yerlerde çömeliriz, otururuz. Ama Seydamız uzun uzun dua eder. Hazreti Hamza'nın huzurunda yine hepinize dua edildi. Birçok kardeşlerimiz isimleri orada böyle Seyda'nın mübarek dudaklarında böyle terennüm ediliyordu. Ben birkaç defa duydum. Ve her seferinde de burada ismi yazılanların bütün aileleri, vefat etmiş olan büyükleri, hastaları, sıkıntıda olanları, huzursuzluk içerisinde olanları. Dediğim gibi yani o kadar geniş ve güzel bir dua Rabbim kabul etsin. Nimet tabii. Böyle salih kulların, değil mi? Böyle temiz insanların, böyle büyük insanların dualarından nasipdar olmak. Onların dualarından kısmetinin kesilmemesi çok büyük bir rahmettir.
Denga firqete bendim bi ah û hesret û derdim rica karim teleb mendim tu îro şahê merdanê rica karim teleb mendim tu îro şahê merdanê.